Kıymetli kardeşlerim, şair bizlere şöyle sesleniyor. Geçti yıllar günler, günahlar üremekte. Geldi ölüm habercisi fakat kalp gafil. Dünyadan nasibin aldanmak ve pişmanlık, dünyada kalman ise imkansız ve boş kuruntu. Dünyada ne kadar istesek de arzu etsek de kalmak gibi bir durum yok. Onun için en güzeli ise ebedi aleme, ahirete, ahiret hayatına hazırlanmak. Zaten üç hayatı olacak insanın ki birincisi dünya hayatı, ikincisi kabir hayatı, üçüncüsü ise ahiret hayatı. Dünya hayatı öyle böyle geçiyor ama Rabbimiz bizleri kabir hayatına ve ahiret hayatına hazırlanabilenlerden eylesin. Kabirde bizlere azap göstermesin, ahirette ise bizleri arşının gölgesinde muhafaza eylesin. Değerli kardeşlerim, Allah'a emanet olun. Rabbimiz bizlere hayırlısını takdir eylesin.